Sen de zamanla düzeltmem gerekiyor, ama parayla ram yok ya. Biri var kafamda ve biraz dağıttım İstemediğin her şeyi ne yinek yaptım. Hayatım zor kızım, sen zora alışacaksın. Doldum artık ama beni senden uzak başımı evet, Zor biraz sorularım, sen cevap barıyorsun. Bence beni benden daha tanıyorsun. İçimde saklı her şey niye kaçıyorsun? Yavrum sen her şeyi adına yapıyorsun. Değilim eskisi gibi ben bırakmışım <laughs> her şeyimi o yolun başında Gelme <laughs> görsem biri Bunda değilim ben artık başımda Sen de alışırsın artık yok ki Biriyle tanışırsın sana karnım tok ye Kaybettim her şeyimi sende zamanla düzeltmem ki